İnsan vücudu hakkında konuşulacak pek çok şey var. Yıllardır vücudumuz üzerine yapılan araştırmalar bizleri her seferinde şaşırtmaya devam ediyor. Yapılan tüm çalışmalar aslında bize vücudumuzun ne kadar komplike bir sistem olduğunu göstermekte. İşte insan vücudu ve tuhaf gizemleri. Vücudumuzda bulunan en sert dokulardan biri kemikler. Ortalama birçok yetişkin insanın vücudunda 207 tane kemik bulunmakta. Fakat bebekler üzerinde yapılan araştırmalar bebeklerin 270'ten fazla kemiğe sahip olduğunu göstermekte. Peki bu 67 taneye yakın kemiğimiz nereye gitti? Yıllar içerisinde büyümeye başlayan vücudumuzdaki kemikler zaman içerisinde kaynaşarak 207 taneye düşüyor. Tırnaklarımız her geçen gün yavaş yavaş uzamaya devam eder. Siz hepsinin aynı anda uzadığını düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Belki fark edemeseniz de tırnaklarınızın içerisinde en hızlı uzayan tırnağınız orta parmağınızın tırnağıdır. Ayrıca hangi elinizi daha sık kullanıyorsanız o elinizdeki tırnaklar da aynı şekilde kullanmadığınız elinize göre daha hızlı uzamakta. Araştırmalar göstermiştir ki soğuk odada uyuyan insanlar daha kötü rüyalar görmektedir. Aslında bilim insanları bunu tam olarak açıklayamıyor. Fakat bazı insanlar üzerinde yapılan çalışmalar insanların uyuduğu odanın sıcaklığı ile kötü rüya görmesi arasında bağlantı olduğunu söylemekte. Yani sürekli kötü rüyalar görmekten sıkıldıysanız bedeninizi daha sıcak tutmalısınız. Vücudumuz bizim ruh halimize göre çeşitli değişiklikler gösterebiliyor. Bunlardan biri de korktuğunuz zaman kulaklarınızın daha çok kir üretmesi. İnsan korktuğu zaman vücudu farklı kimyasalları ve hormonları ortaya çıkarır. Bunun sonuçlarından biri de kulakta ve arkasında çıkan kirdir. Yapılan bazı çalışmalar bu ikisi arasında bir bağlantı olduğunu göstermiş. İnsan vücudundaki en güçlü kasa sahip organımız dildir. Dilinizle belki halter kaldıramazsınız ancak boyutuna göre en kuvvetli kas budur. Aslında gün boyunca dilimizi ne kadar çok kullandığımızı bir düşünün. Yemek yerken ve konuşurken bile dilimiz hep hareket halinde. Çok gıdıklanan biriyseniz ve arkadaşlarınız size bu konuda sürekli şaka yapıyorsa bir de bunu kendinize yapmayı deneyin. İnsanların kendi kendini gıdıklaması çok zordur. Bunun sebebi beyninizin parmaklarınızın hareketini kontrol ederken gıdıklama isteğini tahmin etmesi. Çünkü beyniniz gıdıklamanın nereden geleceğini bilir ve arkadaşlarınızın gıdıklamasından farklı olarak siz kendinize dokunduğunuzda buna tepki vermez. İnsanlara gıdık almadığınızı belki bu şekilde gösterebilirsiniz.
Vücudumuzun sahip olduğu elementler gerçekten de fazla. Bu elementleri gözünüzde canlanması için şöyle tarif edebiliriz. Vücudunuzdaki tüm karbonu toplayıp 9000 tane kurşun kalem elde edebilirsiniz. Ayrıca vücudunuzdaki tüm fosforla 2200 kibrit elde etmek de mümkün. Dahası vücudumuzda bir kaşık dolusu magnezyum, 250 gram sülfür ve 5 santimetrelik bir çivi çıkarabilecek de demir bulunur. Her saatte vücudumuzdan 600 bin deri parçası dökülmekte. Deriniz yanmadıkça ve kurumadıkça deriniz aklınıza gelmez. Ancak sürekli olarak insan derisi kendini yenilemekte. Adeta bir yılan gibi insanlar da deri değiştirir. Fakat bunu en küçük deri parçalarımızla yaptığımız için farkında değiliz. İnsan derisi kendini sürekli olarak yenilemekte ve ölü hücrelerden arınmaktadır. Eğer akşam yemeğini çok yerseniz duymakta zorluk çekebilirsiniz. Çünkü araştırmalar göstermiştir ki duyu hislerimiz fazla yemek yedikten sonra azalma eğiliminde bulunmakta. Örneğin yemek yedikten sonra konsere giderseniz kendinize kötülük yapmış olursunuz. Duyma hissinizin azalmaması için bu tür eğlence etkinliklerinden önce yemeği az yemeniz sizler için faydalı olacaktır. Midemizde bulunan hidroklorik asit gerçekten de çok kuvvetlidir. Bu asit bir jileti eritebilecek güce dahi sahip. Midemizdeki hidroklorik asit pek çok metali eritebilecek özelliktedir. Tabi bunu test etmeniz için bir jilet ya da başka metal bir eşya yemenize de gerek yok. Tırnağımızın en dibindeki bu beyaz bölümün nedenini merak ettiniz mi? Tırnağımız 3 bölümden oluşmakta. Deri altındaki kısım tırnak kökü, parmağın üzerindeki tırnak gövdesi ve parmak ucundan dışarıya çıkan da tırnak ucudur. Gövdenin kökle birleştiği yerde ortaya çıkan yarım ay şeklindeki beyaz alan lunula olarak adlandırılır. Lunula buradaki hücrelerde hava bulunduğu için beyazdır. Bu videomu beğendiyseniz bana destek olmak için beğen tuşuna basabilirsiniz. Ayrıca karşınızda gördüğünüz önerilen videoma gitmek için resmin üstüne tıklamanız yeterli. Ya meraktan kanalımı takip etmeyi unutmayın. Bir diğer videomda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.